Hoş geldiniz. Akdeniz YÖS 2019 sorularıyla karşınızdayım. Hemen başlayalım çözümlere. 0,36 bölü 0,03 eşittir 0,12 bölü A ise A'nın değeri kaçtır? Değerli arkadaşlar, virgülden sonra iki basamak var. iki basamak var. Virgülleri kaldırabiliyoruz. 36 bölü 3 12 yapıyor. Şimdi buradan da 12'nin gelmesi için 1'e bölmemiz lazım. 0,01 yazarsak virgülden sonralar eşit olacak ki kaldırabilelim. Cevabımız Bursa olur. Yani 36 bölü 100, 3 bölü 100 şeklinde de yapabilirsiniz ama uzun olur. İkinci soru ifadesinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada 2, 3, 4, 5, 6, 20'ye kadar olan sayıları çarpacağız. Aşağıda da 4, 5, 6, 7 şeklinde 22'ye kadar çarpacağız. 4'ten 20'ye kadar olan sayılarla aşağıdaki 4'ten 20'ye kadar olan sayılar gidecek. Burada sadece 21 kalacak o zaman 4'ten 20'ye kadar gittiği için. Yukarıda 2 çarpı 3 kaldı. Aşağıda 21 çarpı 22 kaldı arkadaşlar. 3 ile 21 sadeleşir 7. 2 ile de 22 sadeleşir 11. Cevabımız 1 bölü 7 kere 11 77. Cevabımız Denizli olur arkadaşlar. Üçüncü soru üslü ifade sorusu. Y üzeri 4'tü değil mi? 4 tane y'yi çarparsak y üzeri 4 yapar çarpı 1, 2, 3, 4, 5 tane x'i toplarsak 5x yapar eşittir 20. 5 ile 20 sadeleşir 4. Bize y kare kök x sorulmuş. Yani iki tarafın aslında karekökü alınmış arkadaşlar. Bunun karekökünü almışlar. Buranın da karekökünü almalıyız. Y üzeri 4 dışarıya y kare çıkar. X çıkamıyor. İçeride kalıyor. 4 de dışarıya 2 çıkıyor. Cevabımız Denizli olur. Dördüncü soru öğrencilerin zorlandığı soru tiplerinden bir tanesi arkadaşlar. Burada yapacağımız şey x sayısının birler basamağını bulmak demek. Mod 10'a göre 10 ile bölümünden kalanı soruyor aslında. Şimdi 5'ten sonra 5 faktöriyelin mesela sonu 0'dı zaten. 10'a bölününce 0 kalır. Bir böyle düşünebilirsiniz. Ya da 5 faktöriyelin içinde 1, 2, 3, 4, 5 var. 5 ve 2 olduğu için 10'un katıdır. Kalan 0'dır. 7 faktöriyelin içinde de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 var. Hem 5 hem 2 yine var. 0. Yani bu tarafın hiçbir önemi yok. Sadece burası önemli. 1 faktöriyel 1'dir. 3 faktöriyel de 6'dır. Topladığımız zaman 7 arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olur. Küpün açılımı neydi? X küp eksi y küpün? X eksi y çarpı birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı ikincinin karesi eşittir 10'muş arkadaşlar. Burada bu verilmiş. Biz şunun açılımını yaptık. Bu kısım zaten verilmiş 2'ymiş. Şurası 2 ise 2 ile neyi çarparsak 10 yapar? 5 arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olur.
Altıncı soru rasyonel sayı sorusu. Birden ne çıkarırsak eksi 1 kalır ya da denklem çözümü olarak da düşünebilirsiniz. Birden kaç çıkarırsak eksi 1 kalır? 2 çıkarırsak. Yani bu mavi alanın 2'ye eşit olması lazım. 1 eksi 2 eksi 1 çünkü. Mavi alanın 2 olması için 2'yi neye bölmem lazım? 1'e. Şu kısmın 1 olması lazım. 3'ten ne çıkarırsak 1 kalır arkadaşlar? 3'ten 2 çıkarırsak şuranın 2 olması lazım. Yani 4 bölü 5 eksi x'in 2 olması lazım. 4'ün neyi bölersek 2 yapar? 2'ye. 4'ün neye bölersek 2 yapar? 2'ye. 5 eksi x eşittir 2 olmalıymış. 2'yi buraya atalım. 3 kaldı. Eksi x de x geçer. Cevabımız x 3 oldu. Cevabımız ne olacak? Eksi x'in x'inci kuvveti istenmiş. X yerine 3 yazarsam eksi 3'ün 3. kuvveti oluyor. Eksinin tek kuvveti eksidir. 3 üzeri 3 zaten 27. Cevabımız Denizli olur arkadaşlar. 7. soru çarpanlara ayırma sorusu gördüğünüz gibi. Değerli arkadaşlarım, a küp eksi b küp ne eşitti? A eksi b çarpı a kare artı ab artı b kare. Yani şununla bunun yanındaki kısım gidecek. Evet, burada a eksi b kaldı sadece. Aşağıda da a eksi b var. Yanında a kare artı b kare var. Aşağıda a kare eksi b kare var arkadaşlar. Bunu da a eksi b çarpı a artı b yazalım. Ters çevirip çarpacağımız için bu kısmı direkt çarpı diyorum. Şu a artı b yukarıya gelsin. Bu kısımda da payda eşitlersek a kare artı b kare bölü a olacak. A kare artı b kare bölü a bölü a da çarpı a olarak yukarıya çıksın. A artı b'ler gidiyor. A kare artı b kareler de gidiyor. A eksi b'ler de gidiyor. Sadece a kalıyor. Cevabımız Bursa olur değerli arkadaşlar. 8. soru eşitsizlik sorusu. 6'yı atarsak sol tarafa x kare artı x. Evet, 6 eksi 6 oldu. Küçük 0. 0'a göre düzenledik. Çarpanlarını ayıralım. X, x artı 3'e eksi 2. Buradan çarpanları buldu. Tek tek 0'a eşitliyorduk hatırlarsanız. Artı 3 atınca eksi 3 ve 2 çıkacak. Eksi 3 ve 2'yi yazıyoruz. Eşitlik olmadığı için köklerin içi boş. En büyük dereceli terim x kare, önünde artı var. Artı ile başlıyoruz. Artı köke geldim, eksi köke geldim, artı. Sıfırdan küçük olan kısmı tara diyor. Yani şu kısmı tarıyoruz. Eksi 3 2 aralığı oluyor. Açık aralık arkadaşlar. Bu kapalı olması eşitlik var demek. Burada eşitlik olmadığı için 0. Şurada eşitlik olsaydı cevap Bursa olurdu. Eşitlik olmadığı için Ceyhan oluyor cevabımız.
Yukarıdaki verilen kesirler arasında en büyük olanı hangisidir? Şimdi bakıyoruz, hepsi 8 bölü 9, 2 bölü 3, 7 bölü 8, 3 bölü 4, 1 bölü. Hepsi basit kesir. Evet. Fark sabit mi aralarındaki? Evet, hep bir fazlası arkadaşlar. Fark da sabit. Böyle olunca basit kesirlerde basit düşünüyorduk. Kesir büyüdükçe büyüyordu. En büyük olan pay mesela ya da payda 8 bölü 9'da var değerli arkadaşlarım. Cevabımız Adana olur. 10. soru sıralama sorusu üslü ifadelerde. Sıralamadan hangisi doğrudur? Şimdi şurası bir kere 2 üzeri 5 32. Bu 1 bölü 3 3 üzeri eksi 1. 3 üzeri eksi 1'in 32. kuvveti eksi 32 olur. K. L üstün üstü olduğu için çarpıyoruz. Eksi 1 ile 32'yi çarptık. Eksi 32. Gelelim M'ye. Şimdi eksinin çift kuvveti zaten artıdır. Şu gitti. 1 bölü 2 2 üzeri eksi 1. Eksi 1'i 8 ve 4 ile çarparsak eksi 32 yapar. Şimdi üsler aynı olduğuna göre tabanı büyük olan büyüktür diyebiliriz arkadaşlar. Ama bunlar 0 ve 1 arasında olacağı için 0 ve 1 arasında olacağı için olay değişir mi? Buna bakalım. Yani aslında K dediğimiz değer arkadaşlar 1 bölü 3 üzeri 32. L dediğimiz değer 1 bölü 5 üzeri 32. M dediğimiz değer de 1 bölü 2 üzeri 32. Şimdi normalde en büyük olan hangisi? 5 üzeri 32. Burada en küçük olmalı arkadaşlar. Çünkü 1'i ne kadar büyük bir sayıya bölüyorsak o kadar küçük. Payları eşit olduğu için paydası büyük olan daha küçük oluyor. Tam tersi oluyor. O zaman buradaki en küçük ifade 2 üzeri 32'dir. O zaman en büyüğü M'dir. Sonra K, sonra da L gelecektir. Cevabımız Edirne olur arkadaşlar. A, B, C birer reel sayıdır. Evet, bir sıralama sorusu yine. Basit eşitsizlik sorusu. Zaten A B'den küçükmüş. Bunu yazabiliriz. A negatif, B de pozitif zaten. Burada da evet. Burada da şu sıfıra A eksi C'yi ayrı alsak, C'yi buraya atınca C'den de büyük A. O zaman A da C'den büyükse C, A, B olacak sıralama. Cevabımız Ceyhan olur.
12. soru köklü ifade sorusu değerli arkadaşlarım. Bu nasıl çıkıyordu? Çift olduğu için gidince mutlak değer. Kök 2 eksi kök 3 artı. Bunlar da gidiyor mutlak değer kök 2 artı kök 3. Zaten bunun ikisi pozitif olduğu için toplanınca pozitif. Kök 2 daha küçük bir sayı kök 3'ten. O zaman küçük bir sayıdan büyüğü çıkarınca negatif bir ifade elde edilir. Şimdi eksiyle çarparsam eksiyle kök 2'yi çarpıyorum. Eksi kök 2 eksi eksi kök 3 artı kök 3. Diğeri kök 2 artı kök 3 olarak çıktı. Bunlar gidiyor. Kök 3 kök 3 2 tane kök 3 olur. Cevabımız Denizli. 13. sorudayız arkadaşlar. Denklem çözme sorusu yine. İki ifadenin arkadaşlar çift kuvveti alınmış, sonuç 0. Mecburen buralar 0 olacak. Çünkü mesela iki sayının toplamının 0 olması ne demek? 0 artı 0 ya da biri 5 biri eksi 5 olmalı. Eksi olma ihtimali yok çünkü çift kuvvet, o zaman ikisi de 0 olmalı. X artı 3 0 ise x eksi 3 çıkıyor. Şuraya 0 eşitlerseniz y 4 çıkıyor. X'in karesi yani eksi 3'ün karesi. Yerine yazarken parantez içinde yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu öğrenciler çok soruyor. Eksi 3'ün karesi 9, 4'ün karesi de 16 topladık. Cevabımız 25 yaptı. 14. soru fonksiyon sorusu. F 3x. X gördüğüm yere 3x yazarsam 3x artı 1 olur. 2 üzeri 3x artı 1 çarpı k üzeri 4 eşittir fx'in küpü. Yani bu arkadaşın küpünü al diyor. Üstün üstü olunca çarpıyorduk. 3 kere x 3x, 3 kere 1 3. 3x artı 3. Şimdi tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu arkadaşlar. Şimdi burada 3x artı 3 olduğuna göre 3x artı 1 var. 3, burada 2 üzeri 2 olmalı bu k üzeri 4. Ya da bunu bölü olarak alırsınız buraya. 2 üzeri 3x artı 1 k üzeri 4 eşittir. Tabanlar aynıysa üstleri çıkarsınız. 3x'ten 3x çıktı gitti. 3'ten 1 çıktı 2 kaldı. Kare kökünü alırsınız iki tarafın ya da 4. dereceden k'yı sorduğu için 4. dereceden kökünü alalım. Bunun da 4'ü alalım. Şunlar gidince mutlak değer k, k diyelim. 2 ile 4 sadeleşiyordu arkadaşlar. Kök 2 olur cevabımız. Aslında eksi kök 2 de olabilir mesela. 15. soru bileşke fonksiyon ve limiti karıştırmışlar. X gördüğümüz yere 1 yazacağız sadece. G1. G1 nedir? 2 kere 1. 2, 4 daha 6. 6. Burası F6 oldu. Bölü. F1'e bakıyoruz önce. F1, 1, 1 daha 2. Şimdi F6'yı bulmalıyız. 6 yazınca 6, 1 daha 7. 2 yazınca 2 kere 2 4. 4 de burada 8. Cevabımız 7 bölü 8 olur arkadaşlar. Tekrar kontrol edelim. Eksik yanlış var mı?
Şıklarda olmadığı için ya da yanlış yazılmış da olabilir. Çünkü bunlar öğrencilerden alınan sorular olduğu için arkadaşlar yanlışlar da olabiliyor. Tekrar edelim. 1 yazacağız. Burada 1 yazınca G1. G1 2 kere 1 2 4 daha 6. F6 7 yapıyor arkadaşlar. Aşağıya geliyorum. 1 yazınca F1. F1 2'dir. G2 G2 2 kere 2 4 4 de buradan 8, cevabımız 7 bölü 8'dir arkadaşlar. 16. sorudayız. Sinüs 2x verilmiş. Sinüs 2x 2 sinüs x çarpı kosinüs x'ti. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katıydı. Buraya a dersek ve iki tarafın karesini alırsak arkadaşlar a kare eşittir. Birincinin karesinden sin kare x gelecek. Artı ikincinin karesinden kos kare x gelecek. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Zaten o yukarıda var. 0,36 yani 36 bölü 100. Peki burası neye eşitti? Sin kare artı kos kare 1'di arkadaşlar. A kare. A kare eşittir 100 kere 1 100. 36 çıkaralım. 64 bölü 100. Karekökünü alalım iki tarafında. Mutlak değer A eşittir. Evet. Buranın da karekökünü alsak 64 8 çıkar. %10 çıkar. Bu da 0,8'dir. Cevabımız Ceyhan olur arkadaşlar. 17. soru toplam çarpım sembolü sorusu. Önce iç kısımdan başlayalım. Bu ne demek? Şu elektrik direğe çarpar. K yerine 1'den 4'e kadar sayılar yaz çarpı. Şimdi K yerine 1 yazarsak E üzeri 1 olur. Çarpı 2 yazarsak E üzeri 2, E üzeri 3, E üzeri 4. Tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. 1, 2, 3, 4'ü toplarsanız 10 yapar. Bunun sonucu E üzeri 10. Dışında da bir ln var. 10 başa geçince 10 ln E yapacağı için ln E de 1'dir. Buradan 10 geliyor. Bir de n var yanında, 10n oluyor. N 1'den 4'e kadar. 10 sabit sayı dışarı alabiliriz. Sonra bunu dışarı aldık. Sonra n'ye 1'den 4'e kadar sayılar yazacağız. 1, 2, 3, 4. Yani 4 çarpı 5 bölü 2'den direkt 10 da diyebilirsiniz. Toplayabilirsiniz. Fark etmez çünkü sayılar küçük. 10 çarpı 10. Cevabımız 100 olur arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sınavlarda başarılar dilerim.